Geçen yıllarda sayıları azalan Ankara keçisi yeniden hak ettiği değeri buluyor. Yeni bir destek programı başlatıldı. Tarım Bakanı Pakdemirli üreticilere teke dağıttı.
Tiftiğinden faydalanıyoruz. Kendisinden kurbanlık satıyoruz, ondan faydalanıyoruz.
Eti, sütü, tiftiği. Anavatana Ankara olan tiftik keçisi yeniden eski değerine kavuşuyor.
on beş yaşımdan beri bu işi yapıyorum ben. Çok hareketli bir hayvan. Şu tepeye iki, on saniyede çıkar mesela. Doğada gezen bir hayvan, masrafı yok.
Sen kırpmasını biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl kırpıyorsun?
Makineyle. Tabii onun çapı var. Çapına göre yatırıp güzelce kırkıyorsun.
Ha, makine Kolay.
Kestirmeden.
Elle kesmesini biliyor musun?
Biliyorum.
Çok güttünüz mü keçi?
Güttüm.
Neler yaptınız? Nasıl yapıyorsunuz?
altmış sene güttüm, altmış sene.
altmış sene.
yetmiş sekiz, seksen yaşındayım ben.
seksen yaşındasınız maşallah.
Ha.
Devam mı hala yoksa?
Halen var, halen var. Bin kadar da varım var.
Bin kadar.
Ha.
Zor oluyor mu?
Yok, ne zor olacak bizim gibi adama ya. Zor değil.
İşte Ankara'nın tiftik keçisi etinden, sütünden ve yününden faydalanıyor çiftçiler. Aynı zamanda da hem ekonomiye katkı hem de kendi bütçelerine katkı sağlıyorlar.
Tarım ve Orman Bakanlığı tiftik keçisi üretimini arttırmak için yeni bir destek programı başlattı. Bakan Bekir Pakdemirli Ankara'nın Güdül ilçesinde yüz kırk altı çiftçiye altı yüz yetmiş altı damızlık teke dağıttı.
Teke demek sürüyü çoğaltmak demek, kaliteyi artırmak demek.
Bir keçi iyi bir damızlık hayvandan çıkar. üç dört yaşına kadar devam eder. Daha hayvandan ikişer, üçer oğlak alırız. İyi para kazandırıyor. elli altmış milyar para ediyor. Her sene de veriyorum. Birliğe üyeyim.
Ankara keçisinin en başta gelen özelliği tiftiği. Tiftik, tekstil sektörünün en değerli ham maddesi.
Çorap olur, kazak olur. Eskiden örerlerdi, efendime söyleyin bu ceket oluyor. Her her bir şey oluyor yani.
Koyun yünü mü kaliteli, keçi yünü mü?
Keçi, keçi. Keçi koyunlarını alan yok. Koyunlar elimizde kaldı.
Senede bir defa alırız. Ee, Nisan ayı gibi işte kırkın başlar, havalar ısındığı zaman bu üzerinden atmaya başlar. Yere atmadan bunu alırız üzerinden.
Bakan Bekir Pakdemirli Türkiye'nin küçükbaş hayvan varlığındaki artışa da dikkat çekti.
on sekiz yılda küçükbaş hayvan varlığı dünyada yüzde yirmi beş artmış, A B ülkelerinde yüzde on iki gerilemişken Türkiye'deki yüzde yetmiş iki artış yaptığımız bütün bu çalışmaların net göstergesidir.
Programda Bakan Pakdemirli'ye tiftikten yapılmış yelek, kasket ve bir de teke keçi hediye edildi.